Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel güneş vardı. Şimdi bulut geldi, biraz kapandı. Gelmişken şöyle hayvanları güneşe çıkardım. Hava durumuna baktığımda bizim bu bölgede bir haftalık bir yağışlı dönem görünüyor. Zaten <laughs> sürekli yağmur vardı, kapalıydı. 2-3 gün bir güneş gördük, tekrar kapanacak. Özetle hayvanları güneşi bulmuşken güzelce güneşlendirelim dedim. Çok iyi oldu. Şimdi şöyle hayvanlara bakalım arkadaşlar. Şurada 2 kilo haziranımız var. Buna hiç bakmadık. Hani 2 dakika bile bakmadık. Buna bakacağız bakalım. Bir arkadaşta kilo dengi var. Gerçi o çok tecrübeliymiş. Ayını da tam olarak bilmiyor ama bakarım. Yani bakarız, uyarsa birkaç dakika, en azından şöyle bir 5 dakika bir elini görmüş oluruz. Burada arkadaşlar Şubatlardan bir tanesi var. Bunu geçen görmüştük. Ama kanatları kırık. 6 tane tüyü kırık. Buna da yine bakarız. Şu Nisanlardan bir tanesi. Bu şu ileridekiyle prova yapmıştık. Şununla. Bunları çiçek olmadı maşallah. Şimdi aşı yapalı da 15 günü oluyor. Bu ikisini tekrar göreceğim. Kilo olarak denkler birbirlerine. Aslında hani uzun uzun provalara başlayacaktık. Bu çiçek işi bozdu. Şurada haziranımız var. Bunu görmüştük geçen sefer. 7-7 14. Bu sefer daha uzun düşünüyorum. Bir 15-15 yaparız. Burada ballımız var. Buna da bakacağız bakalım. İnşallah sıkıntı olmaz. Çiçek böcek yaşamayız. Şu Mart yavrusu. Şuradaki Nisan'la görmüştük. Yine onunla göreceğiz. Denkler her anlamda. Bunlar da arkadaşlar çiçek geçirenler. Bunlar tabii daha bekleyecek. Bu hayvan aşağıdaki kümesteydi. Hatırlarsanız bayağı bir kötü olmuştu. Gözler kapanma noktasına gelmişti. Bu tamamen geçirdi. Şurada bir tanesi. Bunun kardeşi. En son bu kaldı. Bunu da böyle çok ağır değil. Gözlerde falan sıkıntı yok ama yine yanaklarda var. Bu da geçirecek. Şurada da şey var. Plymouth'umuz. Bu bayağı bir ağırdı. Diğeri gibi. Toparladı. Gözler açıldı. Şimdi güneşe çıkardık. Böyle gidiyoruz bakalım. Yavaş yavaş.
Ya bu işte dediğim gibi çiçek olayı arkadaşlar her şeyi bozdu. Ya normalde bunlara komple uzunlara başlayacaktık. En fazla 20 dakika görebildik bunları. Nasip diyelim. En azından hayvanları kaybetmedik. Çok uzuv kaybı, göz kaybı falan olmadı. O yönden iyi. Tabii yordu bizi gelip gitmek. Çiçekli hayvanlar olunca her gün gel gözüne damla damlat, işte krem sür falan. Yorucu bir süreç oldu. İnşallah bu sene daha yaşamayız diyorum çiçek olayını. Burada da sırayla hayvanları, horozları sırayla dışarı salıyorum. Aslında şeyi salmıştım. Oradaki Haziran'ı salmıştım dışarıya. Maşallah oğlum. O da burada çok fazla tavuk kovaladı. Zeminde biraz beton, köşeli yerler var. Baktım şöyle hafifçe bir ayağında sıkıntı olur gibi olmuş. Onu hemen kapattım. Tavuklarımız böyle arkadaşlar. Kümes temiz. Göreceli bir temizlik var tabii ki. Bir yandan yumurtlamaya devam ediyorlar. Yumurtacılarımız, mavicilerimiz. Hava güzel olunca hayvanların da neşesi yerinde oluyor. Buradaki kümes şu, dışarıdaki kümeslerin hepsi boş şu anda. Bunların hepsini boşalttım. Hayvanları yukarıda topladım, burada topladım. Hani bakım açısından işte suyunu değiştirme, yemini değiştirme kolay oluyor. Tabii o sırada bu kümesleri de temizledim. Hani boştu, temizledik, ilaçladık. Alt malzemesini değiştirdik. Öyle koyduk hayvanları yerine. Maşallah. Şu civcivlere de bakalım arkadaşlar. Oğlum meyve suyunu atmış buraya. Civcivlere de bakalım. Hay maşallah maşallah. Yani küçükler de buraya alışmış. Küçükler de buraya alışmış. Oo, çok güzel. Maşallah arkadaşlar, maşallah eksik etmeyelim. Sıkıntı yaşamıştı bunlar. Toparladılar, güzelleştiler. Boyları da bir hayli uzadı. Uzamış yani. Şunlara bakın. Yumurta bekliyorlar. Aslında bir yumurta verebilirim. Bol bol feriğimiz var. <laughs> Ferik bolluğu var bu sene. Şöyle bakıyorum keyifsiz, cansız hayvan var mı diye. Böyle bir şey görünmüyor. Her taraf yem her zamanki gibi. Şöyle kafasını diktiğim vardı bir tane de onu görmeye çalışıyorum. Göremedim. Şurada.
Evet. Yakalayabilir miyim? Şu arkadaşlar. Yani güzel olacağı. Dur az bir. Yakalayamıyorum ki. Yakından bakacaktım ama yakından bakamadık. Bunlar yumurta istiyorlar. Ama arkadaşlar sürekli yumurta veremem. Şu burada bir grup eksik ya. Hangisi eksik? He, oraya saklanmışlar. Küçükler. Hatta bir tanesi kapışmış herhalde büyüklerle. İçlerinde bir horoz vardı. Bir defa tutarken gördüm. Şunlardan bahsediyorum. O aşağıya girmiş. Hafif bir sıkıntı var. Neyse. Yaralı mı değil mi bakarız. Yapacak bir şey yok. Hepsi böyle bir arada büyüyecek arkadaşlar. Başka türlü baş edemiyorum. Burada bir şey bırakmadım. Sadece bir tane. O da dışarıda şu anda. Şu kümeste bir tane hayvan var. O 2 kilo Haziran. Geri kalanlar hep dışarıdaki kümeste. Güzel arkadaşlar. Büyüyor hayvanlar. Öyle veya böyle. Sorunsuz mu? Tabii ki sorunsuz değil. Ama en azından kayıp yaşamadan belli bir noktaya getireceğiz. İnşallah diyorum yani. Yine de garantisi yok bu işin ama şu ana kadar güzel gidiyor yani. Çok büyük sıkıntı olmadı. Standart kapışmalar dışında. Gel gel gel. Çok güzel boylanmış şu ya. Ve bunlara kelepçe taktıktan sonra bunlar çabuk büyüdüler. Bu ilk grup yeşil kelepçeliler. Özellikle horozların kelepçesi sıkabilir. Ben videodan sonra bunları bir kontrol edip kelepçelerini değiştiririm. Genişletiriz. Evet arkadaşlar. Kısa bir video olacak dedik. Şöyle genel durumu gösterelim dedik. Genel durum bu. Nasip olursa yarın bakalım. Bir aksilik olmazsa bir yere kümes ziyaretine gideceğim. Daha önce gitmediğim bir yer. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Ben de ilk kez gidiyorum oraya. Bakalım hayırlısı diyelim. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle diyorum. Her şey gönlünüzce olsun.